Sayın seyirciler, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bir fabrikada patlama meydana geldi. Ekipler olay yerine sevk edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı da 2024 yılının ilk tatbikatından görüntüler paylaştı. Azerbaycan gündeminden notları alacağız şimdi. Fatih Avanos Bakü'de karşımızda olacak. Evet Fatih, öncelikle bu fabrikadaki patlamanın nedenini öğrenelim senden. Ölü ya da yaralı sayısı var mı? Ekipler fabrikaya sevk edildi dedik ve tatbikata ilişkin son notlar için de sözü sana bırakıyoruz.
Çiğdem Özdemir, çok sıcak bir gelişme. Yaklaşık yarım saat önce başkent Bakü'de bir patlama sesi duyulmuştu ve patlama sesinin ardından da acil çağrılar yapıldı. Gerek 112 hattına gerekse de Azerbaycan Olağanüstü Durumlar Bakanlığı'na bu aslında çağrılar yapıldı. Bölgeye basın mensuplarının alınmaması sonrası tabii ki uzaktan bölgeyi takip ettik ve Olağanüstü Haller Bakanlığı'nın resmi açıklamalarını da takip ettiğimizde az önce bir açıklama geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada acil çağrıların hemen ardından bölgeye acil servis durum ekiplerinin gönderildiği ifade etti. En az 15 ambulansla birlikte polis ve yine AFAD görevlileri de bölgeye sevk edildi. Şu sıralarda da yeni açıklamalar var. Binegedi kasabasında faaliyet gösteren bir boya fabrikasında bu patlamanın meydana geldiği ifade edildi. Fabrika tam anlamıyla kullanılamaz hale gelirken tabii patlamanın ardından sarsıntıyla birlikte harabeye dönen fabrikada kurtarma, arama faaliyetleri başlatıldı. Şu ana kadar maalesef iki çalışanın, işçinin cansız bedenine ulaşılırken yine az önce arkadaşlarım iletti, 24'te yaralı olduğu bilgisi şu an itibariyle paylaşıldı. Dediğimiz gibi Binegedi kasabasında bir boya fabrikasıydı. Acil bir durum çağrı yapılmıştı bölgeden ve olay yerine çok sayıda ambulans ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Çalışmalar şu sıralarda devam ediyor. Yangın söndürme çalışmaları devam ediyor ama maalesef şu ana kadar yürütülen çalışmalarda iki çalışanın cansız bedenine ulaşıldı. 24 kişinin de yaralandığı ifade edildi ve bu yaralıların da en yakın hastanelere sevk edildiği bilgisi paylaşıldı. Bölgede geniş kapsamlı güvenlik önlemleri alındı. Bunun da altını çizelim. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı da patlamaya ilişkin soruşturma başlattı Çiğdem Özdemir. Bir diğer önemli gelişme de Azerbaycan ordusu her yıl 20'ye yakın ortak tatbikatla Türk ordusuna dönüşümü için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda da komando birlikleri kurulmuş ve Azerbaycan ordusunda faaliyete başlamıştı. İşte 2024'ün de o ilk tatbikatlarını komando birlikleri gerçekleştirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bir taktik tatbikat olduğunun altını çizdi. Bir plan vardı. Bu plana göre de sabotaj yapmaya çalışan düşman grubunun etkisiz hale getirilmesi tatbikatla aslında hedefleniyor ve bölgenin toplam görsel gözlemi yapılarak da konvansiyonel düşman nesnesi tespit ediliyor tatbikatta. Ardından askeri teçhizatlarla ve teknik donanımla birlikte söz konusu terör grubu pusuya düşürülerek grup üyeleri birer birer etkisiz hale getiriliyor. Tatbikat planlamasında komandolar zorlu iklim şartlarında taktik özel tatbikatlarla yüksek profesyonellik ve hassasiyetle bu tatbikatı da başarıyla icra ettiği Savunma Bakanlığı'ndan paylaşıldı. Dediğimiz gibi 2024 yılının ilk tatbikatı komando birlikleri tarafından düşman unsurlarına göre hazırlanan plan çerçevesinde gerçekleşti. Tam anlamıyla başarıyla gerçekleştiğini ifade edelim. 2023 yılında da Türkiye-Azerbaycan'ın toplamda 20'nin üzerinde ortak tatbikat gerçekleştirdiğini hatırlatalım ve başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Fatih Avanos aktardıkların için.